Kardeşlerim yeni bölümünde neler yaşanacak? Videomuza geçmeden önce Tolga çok iyi biri diziden ayrılmasın isteyenler videomuzu beğensin. Tolga kardeşini korumak için hayatını tehlikeye attı. Bu kardeşlik herkesi Tolga'nın aslında nasıl iyi biri olduğunu gösterecektir. Tolga hastanelik olacaktır. Sevgi teyzenin gelişiyle her şey aydınlanacak. Ahmet, Ömer'in oğlu olduğunu şokunu atlattıktan sonra Ömer'in etrafında olacaktır. Suzan, Ahmet yüzleşmesi yaşanacak, Ahmet neden bir oğlunun olduğunu bilmediği için Suzan'dan hesap soracak. Şevval'de Ömer'in babasının Ahmet olduğunu öğrenecek. Gönül ise kıskançlık krizleri geçirecektir. Şengül'ün evini basıp olay çıkartacak. Orhan ve Gönül'ün arası açılacak. Akif ise birilerinin parasal desteğini aramaya devam edecek. Kardeşlerim dizisinin sevenleri diziyi A T V'den izlemeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.